Golden League İzmir 2021 kapanış sezonunda yarı final birinci ayaktayız bugün. Normal sezonun lideri Şampiyonlar FK ile İsmetpaşa mücadelesindeyiz. İsmetpaşa bir önceki turda çeyrek finalde takım Taklavat'ı 8-1 yenerek üst tura çıkmıştı. Gerçekten çok iddialı bir kadroya sahip. Şampiyonlar FK kadrosunda Süleyman Kara var. 84 gol attı. Açık ara gol kralı. İki yetenekli, iki harikulade takımın mücadelesindeyiz bugün. Yarı final birinci ayaktayız. Bol gollü bir maç olması çok muhtemel. Artık bu maçların telafisi olmayan maçlar. Kaybeden takım ikinci ayakla birlikte rakibinden daha az gol atan takım turnuvaya Antalya'ya 9 Ocak'taki büyük finale veda edecek. Kimin düdüğüyle mücadele başladı. Şampiyonlar FK İsmetpaşa mücadelesindeyiz. Orada Beko karşıladı. Araya giren Halil oldu. Kaan Özyurt hem kaptan hem de ligin MVP'si seçildi. Oylama sonucunda Süleyman Kara. Süleyman gidiyor. Süleyman vurdu Barış. Süleyman ayağının tozuyla hoş geldin dedi lige. Halil. Halil orada. Hasan'ın müdahalesi. Ersan Kartal. O da yılın defans seçilmişti. Oyun devam ediyor. Top Halil'de. Halil vuruşunu çıkarttı. Kalecinin kucağına gönderdi. Hakem barajı kurduruyor. Barajda Seo ve Doğukan var. Topun başında Halil. Şampiyonlar FK ile ilk mücadelesi Halil'in. Halil çok sert vuruşlarıyla tanıyoruz onu. Duyuyoruz. Halil vurdu dışarıda. Berk terse gönderdi. Ersan çok talihsiz. Top bir o kalede, bir bu kalede. Kartal. Halil. Halil sıyrıldı gidiyor. Halil gidiyor. Bıraktı Bekir'e. Bekir vurdu direkten dışarıda. Barış kullanacak kale vuruşunu. Barış uzun bir top. Beko karşıladı. Hasan vurdu. Son müdahale Şampiyonlar FK ekibinden. Serbest vuruş, köşe vuruşu İsmet Paşa'nın. Hasan kaldırdı. Doğukan vurdu dışarıda. Tribünlerden alkış aldı Doğukan. İsmetpaşa tribünü yine yalnız bırakmadı takımını. İsmetpaşa tribünü Hakkı yedekler arasında, aynı zamanda takımın amigosu. Burada öteki tarafta İsmetpaşa Şampiyonlar FK tribünü çok daha kalabalık. İlk defa görüyoruz pek çoğunu. Paylaşma Şampiyonlar FK ekibinin Kaan kullanılmasını istedi takımından ama karar değişmedi. Hakemin kararı geçerli. Bekir. Hasan sarı kartı gördü orada. Alkışı aldı Şampiyonlar FK tribününden. Oyun devam ediyor. Bekir kullanacak taç atışını. Bekir. Bekir gönderdi. Süleyman bıraktı arkaya doğru. Halil çekti Halil. Halil topa bastı. Seo oynatmadı. Seo oynatmaz. Uzun bir top geldi. Ersan vurdu, gol! Ersan attı. Tribünlerini ayağa kaldırdı Ersan. Ersan'ın golüyle İsmet Paşa 1-0 önde. Kullandı Halil. İsmet Paşa 1-0 önde. Bekir gidiyor. Bekir orada topu ayağında tuttu. Bıraktı Süleyman'a. Süleyman vurdu, Barış. Barış bugün %100'üyle değil, %300'üyle, %500'üyle oynuyor. Orada ceza sahasına bir taç. Süleyman Doğukan karşısında. Süleyman ayakta kaldı. Süleyman vurdu. Yine Barış. Yine Barış. Yine Barış. Taç atışı şampiyonlar ekibinin. Kullanıldı arkaya doğru Berkay'dan önce Kaan Özyurt. Bıraktı Seo. Seo vuramadı. Kontra fırsatı. Süleyman bıraktı. Halil topuk pası. Berkay vurdu. Barış çıkarttı. Neler yapıyorsun Barış? Neler yapıyorsun Barış? Barış yerde. Kimin düdüğüyle mücadele devam edecek. Berkay kullandı. Süleyman vurdu, Barış. Barış, Barış, Barış. Barış varsa sorun yok. Uzun gönderdi. Bekir oyunda tuttu. Yine daha kalabalık Şampiyonlar FK. Bekir çok cömert davrandı açıkçası. Orada Kürşat kesti. Taç atışı İsmet Paşa'nın. Seymen kullandı. Hasan Karapınar yerde oyna diyor hakem. Halil Süleyman'a bıraktı. Bastı topa Süleyman. O top geçmedi. Doğukan ayakta kaldı. Doğukan verdi. Berk'e. Berk. Berk sıyrıldı. Berk bastı topa. Berk. Berkay karşısında. Berk teslim etti. Seymen vurdu. Kartı uzaklaştırdı. Berk. Berk. Tribün yine ayakta. İsmet Paşa 2-0 önde. Doğukan Süleyman'ı bugün oynatmamaya kararlı. Doğukan vurdu, gol! Doğukan vurdu. Tribün de karıştı. Sahada karıştı. İsmet Paşa 3-0 önde. 3.
Halil gönderdi. Süleyman bıraktı. Bekir vurdu, kaçırdı Bekir. Barış, Barış, Barış. Bekir, Süleyman dışarıda. Kartal kullanacak kale vuruşunu Kartal. Kartal uzun gönderdi. İçeri doğru çevrildi. Halil ayakta kaldı. Seymen vurdurmadı. MVP Kaan o topu kesti. Taç atışı Şampiyonlar FK'nın. Uzun gönderdiler. Seo çevirdi. Halil köşeye çekti. Halil önüne aldı. Halil vurdu, gol! Vurdu. Kaleci kalesinde çok dikkatli. Kartal Can Çetinler. Halil'in golüyle mücadelede 3-1'lik sonuç var şu anda. Halil Duman baktı arkadaşlarına. Süleyman çevirdi. Bekir'e geçmedi. Doğukan ayağına dolandı ama uzaklaştırdı. Halil, Berkay çekti önüne. Berkay, Kaan vurdurmadı. Hakem düdüğü çaldı. Düdüğü çaldı. Herkes itiraz ediyor. Oyuncular da taraftarlar da itiraz ediyor. Hakem neye karar verdiğini daha göstermedi bile. VAR'a geliyor. Penaltıyı verdi. Hakem penaltıyı iptal etti. VAR kontrolü sonrası Süleyman'ın sarı kartı var. İtirazla dikkatli olması gerekiyor. Hakem penaltıyı iptal etti. Barış kullanacak. Orada serbest vuruş İsmet Paşa'nın. Hakem kullanın diyor. Kulak asmıyor hiçbir söyleme.
Oyuncu değişikliği yapacağız.
Hakem oyunu durdurdu. Oyuncu değişikliğine hükmetti. Tolga oyuna giriyor. Hasan Karapınar oyundan çıkıyor. 3-1 önde İsmet Paşa ama Şampiyonlar FK gümbür gümbür yeni ismiyle C Yapı Gayrimenkul Şampiyonlar FK gümbür gümbür. Barış uzun gönderdi. Orada Tolga indirdi. Önüne aldı orada. Vurdu Berkay. Defansta Kartal. Kartal, Kartal. Arkaya doğru Halil. Halil yerde kaldı. Hakem faulü çaldı. Kullanacak serbest vuruşu. Buralardan golü bile var Kartal'ın. Kartal kaldırdı kaleye doğru. Doğukan karşıladı. Halil Duman. Tolga arkasında. Halil aldı. Halil, Halil, Halil vurdu Barış. Dönen bir top var. Kayarak müdahalesi kalecinin. Taç atışı Şampiyonlar FK'nın. Bekir gönderdi Barış. Orada sektirdi topun sahibi.
Topun başında açık ara gol kralı 7 numarayı giydi. Golü atarsa işin seyri değişir. Şampiyonlar FK ikinci tura umutlu. Bu maç için iddialı olur. Süleyman Kara topun başında. Hakem Berk'e durması gerektiği yeri gösterdi. Süleyman geldi. Berk konumunu aldı. Berkay kalenin önünde. Yanında Seymen. Süleyman uzun uzun düşündü. Vuruşunu çıkarttı. Barış çok iyi konumlanmış. Barış. Barış uzun bir top. Kartal hatalı indirdi. Berk. Berk karşı karşıya kaldı. Ersan. Ersan attı. Hem tribün karıştı. Ersan 4-1'e getirdi. Seymen gidiyor. Saldı zehri. Ersan direkten döndü. Tolga. Seo. Bekir'i de yatırdı Seo. Seo vurdu yine direkt. Dönen top Ersan. Ersan, Ersan, Ersan. Golü iptal etti. Ersan'ın golü gol değeri kazanmadı. Uzun bir top Barış'ın kucaklarına. Barış aldı topu eline Barış. Barış teslim etti topu. Halil, Seymen orada saha tek başına oynuyor. Herkese yetiyor Seymen. Seymen, Seymen vurdu. Aziz. Aziz teslim etti. Berkay, kaptana Berkay'dan bir hata. Roveşata geldi orada Berkay'dan. Şunu İsmet Paşa kullanacak. Barış gördü pasını Doğukan. Doğukan uzun gönderdi ama orada kimse yok. Ne yapmak istediğini anlamadık ama bunu yapmak istemediğinden eminim. Kartal Can Çetinler, Süleyman Kara orada işte. Süleyman aldı topu. Hakem oyna diyor. Taç atışı. Şampiyonlar FK. Bekir! Bekir attı. Bekir attı. Bekir attı. Hem tribün sevindi, hem Şampiyonlar FK sevindi. Şampiyonlar FK 2. Bekir. Bekir gönderdi. Süleyman açısı dar vurdu. Barış karşıladı. Barış bugün yeminli adeta yeminli. Süleyman gönderdi. Kürşat, Barış dışarıda. Şampiyonlar FK geçemiyor rakibini. Barış'ı bugün geçemiyor. Süleyman gönderdi. Ters bir an. Halil Duman. Orada Barış yerde. Uzun gönderdi. Ersan kontrol etti. Orada Ersan'a Kartal vurdurmamak için.
Can siperhane savunma yaptı. Ersan kullandı. Kaan vurdu. Bekir, Kaan, Berkay, Seymen geçirmedi. Bekir, Seymen mücadelesi. Berkay hakem düdüğü çaldı. Kayarak müdahale. Hakem düdüğü çaldı. Şah İsmet Paşa serbest vuruşu kullanacak. Yarı final birinci ayaktayız. Artık her golün çok önemi var. Antalya için son iki maç kalacak bu maç tamamlanınca. Uzun bir top. Doğukan'ı geçti. Kale vuruşu Şampiyonlar FK'nın. Kartal Can Çetinler uzun oynadı. Orada Doğukan. Doğukan Berkay mücadelesi. Doğukan yatırdı. Doğukan vurdu dışarıda. Bir top. Ersan ayakta kaldı. Kale vuruşu mu? Köşe vuruşu mu? Orada köşe vuruşu kullanıldı. Ersan, Bekir kontra fırsatı. Bekir'le çıkıyorlar. Süleyman Kara. Süleyman, Süleyman, Süleyman konsantrasyonunu tamamen kaybetti. Hakem oyunu durdurdu. Uzun gördü. Ersan pasını teslim etti. Tolga, Berk vurdu dışarıda. Artık son ataklar, son şanslar. Hakem top dursun diyor. Top dursun istiyor hakem. Kürşat topun başında. Kürşat uzun bir top. Doğukan karşıladı. Berkay. Berkay aldı bıraktı Süleyman'a. Süleyman Seymen kesti. Ayakta kaldı Seymen. Oyunda tuttu Seymen. Seymen verdi. Tolga Uğraş bıraktı. Berk gidiyor. Berk bıraktı. Seymen çevirdi. Tolga. Tolga attı. 5-2'ye geldi. Hocam.